Herkese merhabalar. Yeni bir FIFA The Journey kariyer moduyla tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Evet. Gol orucuna devam ediyoruz. 3 hazırlık maçı, 3 de lig maçı derken daha hala gol atamadım. Gerçi yedek girdim birçok maça. Ama işte gol atmam gerekiyor. Neyse ilerleyelim isterseniz. Londra'dayız. Evet bakın. Gözü telefonda.
Leave it open.
Kimden haber bekliyorsun?
Hey.
You all right, mate?
Whoa, yo, Gaz.
Come in, Hunter.
Aa.
Something wrong with your phone, man. I've been texting you.
Yeah, been busy, mate. No, it is.
Oy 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 oy. Bakın birazcık bir göt kalkması görüyorum ben. Kimin odasına girdik?
Have a seat, lad.
Evet gel otur. Bir fırça yiyeceğim.
Hunter, look, I want you to know we rate you very highly here.
Tamam.
Cheers. I feel like it's been going well, like I'm really settling into the team.
But we think it's time you went out on loan, lad.
What?
Neden? Hata yapıyorsunuz. Forma için savaşacağım diyorum ya.
Out on loan? Well, no, I want to stay and fight for my place.
That's a great attitude, lad, but the last thing I want is a player of your ability sitting in the stands.
Evet. <laughs> Korktum, başıma geldi.
Look, you've been playing well, but now with our new big money signing, your chances are going to be limited. I got offers from 3 championship clubs. You'll get games and great opportunity for you to get some experience.
Evet. Ay haftalık maaşı kim takar abi? Şimdi bir dakika, bu çok kötü oldu. Newcastle. Aston Villa. Abi ben Newcastle'a giderim. Evet, Newcastle'a gidiyorum. Tamam.
Listen, we all think you've got great potential here, but you need to be playing week in, week out.
Aynen doğru söylüyor.
And going out on loan could be the making of you, lad.
Tamam. Gidelim ya. Hadi, çok büyük sorun değil.
The office will sort out your transport and accommodation. Mr. Agostino will be expecting you next week at their training ground.
Evet. Evet, bye bye Liverpool. Merhaba Newcastle.
Alex, go make a name for yourself, lad.
Aynen. Hadi yapacağım. Yapacağım ve daha büyük olarak geri göreceğim. Geri geleceğim. Bu arada hak ettim. Evet. Hak ettim arkadaşlar. Gol atamazsan. Yani gol yok, bir şey yok. Normal. Normal bir şey. Ve kadroya da giremiyorum. İlerle. Evet, Spurs maçına bir bakalım. Sosyal medyaya bir bakalım. Transfer haberleri. Liverpool harika bir galibiyete imza attı. Neyse geri gidelim. Pek bir haber yok şu anda. Herhalde bu olay patlamadı. Yani duyulmadı. Direkt evet tamam, Londra'dayız. Eve gidiyoruz herhalde. Anneciğime sarılacağım büyük bir olasılıkla. Bakın telefonu kırdık. Hemen.
Bu kim?
Thought you might be hungry.
Thanks.
These old suitcases still holding up, eh?
Aynen. Aynen. Aynen dedeciğim ya.
Same thing with these. What was I, 3? Or 4? Dad never built me that playroom.
Aynen.
No, well, life doesn't always give you what you want, does it?
Aynen. Evet, kötü bir durum.
They're letting me go, Granddad.
Well, yeah, they're letting you go on loan. David Beckham went out of Preston. It was the making of him. Come on. Eat up, lad.
Aynen. Aynen aynen. Hadi biraz pozitif ol. Ben pozitifim. En azından ilk 11'de sahaya çıkacağım. Umarım. Ve ilk golümü de herhalde Newcastle'da atmak nasip olacak bana arkadaşlar. Newcastle'dayız bakın. Artist. Neredeyiz? Bu ne ya?
Hey, Hunter. Your mum's still driving you around in that heap of junk?
Evet, bunun ne işi var burada? Hani kartpostalım, aynı taraftayız. Her zamanki Williams, bir saniye. Aynı taraftayız abi.
Yeah, all right, Williams. In case you missed it, we're on the same side here.
Evet.
I know, lucky for you, mate. Welcome to Football Heaven. Hey, I know it is not the Premier League, but still proper professional football, right?
Evet. Yok ya, birincilikte değil miyim ben?
Seriously, mate. Good players here. Tough players. Great clubs. My game has changed for the better since I came here.
Evet, evet.
That is a fact. What are you doing out here, anyway?
Looking for Mr. Agostino?
What, Dino?
You know. Bu ne?
Oi, Dino!
<laughs>
Found this sorry excuse for a footballer loitering out in our hallways.
Alex Hunter, welcome, welcome.
Ha.
Mr. Agostino.
Dino, Dino, please.
İtalyan herhalde.
Mr. Williams taking good care of you?
Yeah, we're old friends, me and him.
<laughs>
Yeah, Daniel mentioned you were at the academy together.
Yeah.
Chemistry on the pitch is of the utmost importance. It is everything.
Evet.
I am so glad you two are so close. It will help bring together the rest of the squad.
Ha, hadi bakalım.
Infectious.
Hadi arkadaş olalım hadi.
Right.
Alex, we have a problem.
O ne?
Our movement in the final third is not so good, especially in front of the goal.
Vallahi ben de kötüyüm.
Mr.
<laughs> Gol orucundayım baba.
Williams is giving good supply, but we are not finishing.
Aynen, ben de gidemiyorum sonuca.
I think you two together up front can give the opposition many problems, no?
Evet. %110'umu vermeye hazırım. Ligi kasırıp... Dur lan. Neyse. Biraz cool olalım. Sakin.
Ready to give 100%, 110%.
Tamam.
Oh, not 146%.
Evet.
Good. Listen, we got a tough draw in the League Cup third leg and ground to make up at the table.
Tamam.
I believe together we can do many great things. You control your own destiny here, Alex. There's lots of opportunity for you here. Ask Mr. Williams.
Aynen. Tamam.
Okay. If you don't play good one week, you must train hard the week after to earn your place back. Capisci?
Hadi o zaman.
Okay, good. Good, lovely. Look, I must go. Alex, we got you a place while you are here. It is small but comfortable. I must go now. I have a meeting with the boss, okay?
Evet, kapış İtalyan hoca çıktı gitti. Bakalım şimdi ilk maçımıza ne zaman çıkacağız?
Come on, I'll show you around.
Herhalde bir antrenmana çıkarız diye düşünüyorum önce. Evet, Newcastle. Evet, yeni evim Newcastle. Oyuncum Alex Hunter'ı kadro sakatlığı için çok şanslı. Kendisi bu ülkede geleceğin en büyük. Ya bu birinci lig takımı Newcastle Pontine. Ha, neyse. Devam. Duran toplar günün programı. İsterseniz bir antrenman yapalım. Kısa bir antrenman. Sonra ilk maçımıza çıkalım Newcastle United'la ve ne yapalım? Bitirelim bu videoyu da daha sonra. Evet. Yedekler. Şimdi ben neredeyim?
Good day to you all.
Yedeklerde miyim?
I expect more discipline and energy on the pitch, as always.
Yedekler. Ulan daha hala İlerle.
Please, today we will work on our set pieces.
Seç. Antrenmana başla. Farklı serbest vuruş pozisyonlarından olabildiğince çok gol at. Hedefleri vurmaya bonus puan verilir. Tamam. Tamam baba. Taktiksel serbest vuruş sırasında kullanan oyuncuyu ile topun çevresinde hareket ettirebilir. Yeri belli oyuncu hedefle hareket ettir. Tamam. Tümese kuvvet ver. Kuvvet vurma sırasında falso ver. Tamam baba. Yok lan, bu kadar kötü vurulmaz. Ah. Yok. Ay. Yok. Devam et. Heh. Ah güzel güzel. Neyse, bunu burada güzel bir şut çektim.
Tamam. Devam et. Performansın fena değil. Ah güzel. Güzel. Tamam, daha sıkı çalışacağım baba. Daha sıkı. Güzel, evet. Hadi o zaman. Hadi Alex. Böyle devam et. Aynen. Devam ediyoruz. Çalışmayı tekrarlamayacağım. Farklı servis pozisyonlarından arkadaşlarına orta açarak olabildiğince çok gol at. Yön ver. Aşırtma pas, şut. Aşırtma pas, şut. Tamam. El işareti hareket ettirerek topun gitmesini istediğin yeri belirle. Topu şuna hafif, kareye hafifçe dokunarak falsolu ve basılı tutarak sert, sert gönder. Tamam. Başka bir oyuncu seçmek için left 1 düğmesine bas. Tamam. Güzel. Tamam. Evet, devam et. Hadi o zaman. Güzel, güzel. Devam et. Hadi, hadi. Hı, yok, kötü vurduk. Kötü vurduk. Hayır, kötü kötü. Devam et. Bakın. Bunu yapamadım. Yok. Bunu yapamadım arkadaşlar. Yeniden denemeyeceğim. Ve neyse, maça gideceğiz herhalde. Bu antrenman kötüydü. Tamam. Hocalar. İlerle. Evet. Geliştirdim birazcık. Kendimi tabii ki geliştirmem de gerekiyor arkadaşlar. Şutlarım çok cılız özellikle. Ve teknik direktörün gözünde de evet, birazcık yükseldim. Çok fazla olmasa da. Bu ne? Evim mi benim? Evet, Newcastle'daki evim. O zaman serbest antrenman. Bunu geçeceğim ben. Bunu geçeceğim. Evet.
Yine bir yükleme.
For this club,
İleri. Çalışma şekli. Antrenmandan çıkıyor. Çıkmak istemiyorum. Tamamlamıyorum. Çık abi. Çıkıyorum antrenmandan. Hiç umurumda değil şu anda hocanın gözüne girip girmemek. Maça gitmek istiyorum ben, maça. Hadi artık. Aa! Yolculuk devam. Yolculuk modundan çıktık. Hayır, olamaz. Olamaz yol maalesef. Pardon. Yolculuk modundan çıktık arkadaşlar. Devam. O zaman devam. Evet.
diligence and focus are what make great players and great teams.
Tamam, geçiyorum. Zırvalamayı bırak. Bugünkü antrenman. Tamam. Dribbling, topa sahip ol. Uygun, uygun. Dribbling parkuru. Dribbling parkuru bakın kolay. Şöyle bir kolay bir dribbling parkuru yapalım. O zaman tamam. İptal. Antrenmandan şimdi ben ne yapacağım? Çalışma ekle. Tamam. Dribbling parkuru yaptık. Tamam, antrenmana başlayacağım. Neyse, bir çalışma daha ekleyeyim ben acaba. Bu da orta. Güzel. Tümünü simüle ediyorum arkadaşlar. Biraz vakit kaybettik. Evet. Sizi de sıkmak istemiyorum. İlerle. Antrenmandan çıkmıyoruz. İlerliyoruz. İlerliyorum. Ve evimizdeyiz tekrar. Bir dinlenme ve maça çıkacağız herhalde bundan sonra. Nitelikler bakın, sayın teknik ekip lütfen bu hafta Alexander oynatın, o süper bir futbolcu. Evet, rica ediyorlar benden. Tamam. Evet, maçımız, o zaman ilk maçımıza çıkalım bakın. Brighton Newcastle. Championship AFL. Neyse acaba bu işte şampiyonluk. Ya bu Newcastle birinci lig takımı değil mi? Newcastle United veya Newcastle'ın ikinci ligde oynayan diğer bir takımı mı? Bakın çok daha güçlüyüz. Hunter olarak oynayacağım. Hadi artık şu ilk golümü bir atayım.
Today, we begin a new moment in this league.
Ki herhalde ikinci lig.
Remember your jobs. Each of you is part of a system. If one of you fails, the entire system collapses, no?
Tamam.
Alex, you will start on the bench today.
Aa!
Watch carefully, learn our style of play, and be ready in the second half.
Tamam. Demek ki en iyisini sona saklıyorsun. <laughs> Yok, bunu demeyeyim. Arkadaşlar onları yorduktan sonra işim kolay olacak. Evet, biraz cool.
I'm sure there'll be something there for me after these lads have softened them up.
Evet.
Come on, boys, let's do it!
Hadi o zaman. Hadi gösterin kendinizi.
Okay, remember your shape, remember your discipline, and remember your jobs. Forza!
Hadi baba. Haydi. Yükleniyor bakın. Aston Villa, Leeds, Newcastle. Yani birinci lig bu ya. Birinci lig. Ama soyunma odası falan çok dandikti. Nasıl bir statsa. Bana birazcık ikinci lig havasını verdi arkadaşlar. Evet. Yine yedeklerde başlıyoruz maalesef.
Well, with around 25 minutes to go, Alex Hunter is going to be introduced now.
İlk maçımız Newcastle United'la. Hedefimize bakalım.
It's been pretty tight out there, and the manager clearly feeling this change is going to make a difference.
8.0. Bir asist yapacağım. Tamam, bunu yaparım artık. Bir asist yaparız. Tık.
I'm sure Alex Hunter will be champing at the bit here. Very keen to go on up front and try and make a difference. Really work those defenders.
Evet, bir fark yaratacağım. Yaratacağım baba. Yaratacağım. Hadi o zaman. Hadi artık şu gol orucuna kötü pas isteği. Ulan bir iyi başla be.
Just a heavy touch, the opposition can take the ball away.
Alex be. Vallahi 3. lige gideceğiz herhalde.
So the referee awards a free kick.
5.8.
That's what they like to do, play quickly from a free kick.
Hadi.
Ameobi. Here the challenge is a good one.
Ah ah. Ya şu üzerimdeki şu cenabetliği bir atmam lazım artık.
Well, the game can be influenced so often by substitutes. The home team are going to perhaps gamble on that working for them now.
Hadi.
It's a promising attack, this, with Hunter on the ball. Oh, and the through ball there, not quite reaching its intended target.
Kötü pas değil oğlum ya. Kötü pas değil ya.
Norwood. They'll need to try and get the ball back now.
Abi güzel bir pas atın. Gözünüzü seveyim ya. Hadi artık ya.
One back very quickly.
Harper.
Ah.
Very good passing from this team. Now they've got the ball, let's see what they can do with it.
Oh, topu çevir. Evet, topu çevir.
Here's a chance to attack. Now, here is a chance for them. It wasn't a great cross in truth.
0-0 bakın. Kaçıncı dakika? 70. dakika.
There's a sub coming on for Newcastle. Mohamed Diame.
Ah. Kötü pas isteği.
It's good play until they got that challenge in.
Yani şu... Delireceğim ya, delireceğim.
Oliver Norwood. Good football between these two. Nice passing.
Her yere savunmaya giriyorum.
Comes in strongly. It's Alex Hunter.
Of!
There's some potential in this move.
Of. Yok abi, gol atamayacağım ya.
Well, this is how this team can play.
Gol atamıyorum yani. Çok ilginç bir şeydir.
Sustained attacking football, but when they lose it, as they've done now, it's just a risk that they might get caught out.
Yani deneme sürümünü oynadım 2-3 kere defa. Her defasında gol attım ve ya ilginçtir, gol atamıyorum arkadaşlar ya.
Well, the ball deserved perhaps a better response from his teammates in the middle. The defender got there first, though.
Hani böyle bir gol orucu olamaz ya.
Number 33, Sammy Ameobi, to be replaced by number 7, Moussa Sissoko.
Good through pass.
Yani top da sevmiyor.
Tackle here. Alex Hunter.
Hadi.
Matt Ritchie. Well, it's interesting, isn't it? We're getting the chance to see Alex Hunter at his new club, having been loaned here shortly after the arrival of Harry Kane on deadline day.
Hadi. Abi pas verin ya. Gözünüzü seveyim ya. Yani
How did he really do with his first team opportunities at Liverpool?
yok abi, ben takım olarak oynayacağım.
Well, he was doing okay.
Artık yine takıma döneceğim.
He didn't pull up any trees. It's a setback without question, but it's the kind of setback you do get at this stage in your career, and he's got to respond to it now.
Moussa Sissoko moving the opposition around with their play, these two players.
Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be, hadi be.
Ince.
Gözünü seveyim. Hah.
First touch was poor. Good forward play from them. Patience is the name of the game at the moment.
Ah ah, yok yok abi, yok. Giremiyorum, giremiyorum. Oh, giremiyorum, delireceğim. Hadi Hunter, hadi baba, hadi baba, hadi baba, Hunter, hadi be.
Murray. 1-2, and having a little game of their own here.
Hani takım da kötü. Bakın defansa geliyorum, her şeyi yapıyorum ya.
Could be dangerous.
Evet, kötü pas isteği.
What's the keeper doing here? He's got his shot off now.
Gol yiyorduk. Gol yiyorduk.
They're desperate to try and change this game. It's been level, and now they're pushing on, looking for the goal that will take them in front.
Hadi neyse. Hadi babacım hadi.
10 minutes left of regular time.
Of, dönemiyorum be, dönemiyorum.
Now it's with Hunter. They're on the attack here. Matt Ritchie.
Hadi.
Mohamed Diame.
Uf.
Well, it's an important area to win back the ball, that.
Yok abi yok. Yok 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 yok. Yok, olmayacak. Bu gol gelmeyecek arkadaşlar. Bu gol gelmeyecek.
Probing away, trying to find room for a shot maybe.
Hadi. Neyse.
A little too eager to get in behind the opposition, caught offside.
Ne güzel olur be. Şöyle bir gol.
Doesn't need to go as soon as he did there.
Norwood.
Hem takımımı galip getiririm. Hadi.
He wants to play on the shoulder of the last defender. He's just got to get it right. It's all about timing.
Just failed to look across the line.
We've got 8 more minutes of the 90.
Yok abi yok.
Ince.
Uf. Süper.
He might be through.
Ah ah, offside offside.
Well, they've caught him offside. I thought he was in, to be honest.
Milim milimle yani, milimle.
Alex Hunter offside.
The manager won't be too happy with that.
Attacking now. It was nicely worked until that point when it broke down. And now they've got to try and regain possession.
Hadi güzel.
Well, let's see what the ref's going to do.
At baba at hadi.
Hunter.
Hunter yapma be.
Good challenge. And it's a shot now!
Of of of, topu öldürdüm.
It's another decent try, but we're still level in this match.
Yok baba yok. Bizi buradan da gönderirler. İşte ben mevkimi mi yanlış seçtim? Bakın kötü pas isteği.
Mohamed Diame. In midfield, they've got it back via an interception.
Hadi baba Hunter be, hadi be.
Spotted well by the defender, cut it out.
Hadi.
Hunter trying to find a way through.
Gol be.
Goes for goal with the header.
Ama ben atamadım işte.
They have taken the lead here in the dying moments.
Evet, evet, en azından galip geldik.
Well, this place is absolutely jumping. What a finish and at what a stage in this match.
Of.
Newcastle United delighting their fans with this late goal.
Evet, 87.
Oh, it's gone crazy
dakikada.
Newcastle United
after that late one.
Hadi Hunter,
goal,
It had seemed to be stuck in a bit of a stalemate in truth, but this very, very late goal has changed that.
hadi bir gol, hadi artık. Hadi, dilimde tüy bitti.
Well, they threw men forward and they've got the reward.
Time is ticking away here, and they haven't got too much of it left to deal in.
Hadi. Böyle koşarak yoruyorum esasında bunu ama.
The fans, though, racking up the atmosphere.
Neyse, geride kalacağım birazcık.
Yeah, just important now that they don't launch long balls forward, that they keep their patience and try and fashion an opening.
Ama bir top kapın ya.
There's no time to panic. There's still time to change this game.
It looks like the opposition is in for an aerial bombardment here, judging by the way the centre halves are going forward.
Hadi iyi paslaşma.
Well, this attack has got a bit of menace to it.
Süper bir pas verdim. Süper bir pas.
Opportunity now.
Harika pas ama.
Ah, he had a real go.
Well, you can't knock him. He was in the right place at the right time.
Evet. 7-0'a çıkardık.
Just couldn't provide the finishing touch.
Ama pas veriyoruz işte. Başka bir şey yok arkadaşlar. Binane yok. Forvet olarak golüm yok da hala.
Oliver Norwood.
Evet. Evet. Bu maçta bitiyor.
And there is the final.
Bir bakalım isterseniz istatistiklerimize. Bir forvet olarak gol atmaktan daha fazlasını yapmalısın. Hücum bölgesinde top tutmalısın. Bu konuda kendini geliştirmen gerekiyor. Diğer her şey okey arkadaşlar. Tamam, bonuslar. Evet. Barnsley, Aston Villa. Bu ikinci lig abi. Bu ikinci lig. Evet. Championship, AFL diye düşünüyorum. Daha hala emin değilim yani. Veya biz işte bir kupa maçı mı oynadık?
Alex, first game in the Championship over with. How did it feel out there?
Premier Lig, evet. İkinci lig yani. Premier Lig'in bir altı. Uyum sağlamış gibiyim aynen.
It's probably going to take me a couple of games to get used to the differences, really bed in, but I've got a great set of teammates around me, so I'm sure I'll be properly settled in this league in no time.
Tamam.
Alex, the team comes away with a win. Any comment on the 3 points tonight?
Takım olarak çok iyi oynadık abi. Hiç şu an hırçın olacak bir durumum yok.
Well, team played well together as a unit. Boss is always reminding us about how every point is vital, and so it feels good to have gotten all three.
The team's tactics seemed perfectly set up to deal with the opposition today. Any thoughts on that, Alex?
Evet, takım olarak plana uyduk. Hocamız taktikleri müthişti ya. Geç artık, geç.
Yeah, I think the gaffer really nailed it the way he set us up to play today.
Hocayı birazcık pohpohladım ki
I think we made it really difficult for the opposition out there, so yeah, all credit to him.
daha çok dakika alayım arkadaşlar.
That's all, Alex.
No problem.
Evet. Evet arkadaşlar. İkinci ligdeki ilk maçımız da burada sona eriyor ve yine gol yok. Yine gol atamadım. Gol atma primi yok abi. 3'ün 1'i var. Değerime bakayım bir. Evet, değerim biraz yükseldi. 2 milyon 800 bin pound ve hocanın gözünde de yükseldim ama ilk 11'e yükselmem için biraz daha sakin olmam gerekiyor.
Evet. Nitelik kazanılan beceri puanı var mı? Evet, beceri puanı. Çok ihtiyacım var. Şu beceri puanlarına. Şut nitelikleri, voley, kafa vuruşu, serbest vuruş ve penaltılar dahil şutların güç ve isabetini belirler. Evet abi, çok önemli bir şey. Şut. Şut, tamam, bunu geliştirdik. Nitelikler. İleri diyorum. Zannedersem antrenmana gideceğiz tekrar ve ben de burada bitireceğim. Evimdeyim arkadaşlar. Evet. Gol yok. Gol orucuna devam. İlerle diyorum. Liverpool'un bu Liverpool bugün pek iyi oynamadı. Belki de sana ihtiyaçları vardır. İşte Danny Williams'tan bir mesaj geldi. 0-1 beyler. Alex Hunter müthiş oynuyor. Bu çocuğu geri çağırmadan önce doyasıya izlemek gerek. Tamam, hadi bakalım. İlerleyelim. Antrenman günü ve antrenmana basıp çıkacağım. Daha doğrusu antrenmandan çıkacağım ve diğer bölümde tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Evet, antrenmandayız yine.
Today, we work hard to achieve our best.
Tamam, tamam. Antrenmandan çık, çıkış. Evet. Çıktık. Evet arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Burada bitiriyoruz. Bu FIFA bölümünde golüm yok hala. Umarım önümüzdeki bölümlerde gollerle karşınızda olacağım. Evet, yeni bir Alex Hunter yolculuk bölümünde buluşmak üzere. Hepinize bay bay. Ciao ciao.